Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Manhunt'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizim Manhunt'umuz birazcık değişik. Bizim moblar kovalıyor, moblar kaçıyor arkadaşlar. Onu yanlış giriş yaptım ama olsun, anladılar bence. Yanımızda çirkin bir çirkin Chocolate Man, Gobu ve tatlı mı tatlı köylümüzden
Abi bu çirkin dedi.
Oley be. Velet Baki.
Abdülbaki var. Hoş geldiniz.
Bu nasıl tatlı oldu? Bu nasıl tatlı oldu?
Hoş buldum abi. Bugün Velet Baki oldum.
Çünkü sen çok hak ettin bunu yani.
Hoşuna gitti mi?
Çirkinsin bu arada.
Abi çikolatayım.
Senin ismin Chocolate Man değil, Shuffle Man artık, tamam mı?
Safım.
Tafıl ben de.
Sufle. Suflesin sen artık. Sana yorumda bir arkadaşımız
O da mı
Ya
demiş ki
çikolata?
ben gidiyorum.
O çikolata mı?
evet, o da çikolata.
Aa! Nereye gidiyorsun be?
Nereye gidiyor lan? Adam nereye gidiyorsun?
Ay! Nereye gidiyorsun?
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Ben almadım seni Mahmut.
Peki arkadaşlar, ne olarak kovalayacaksınız biliyor musunuz?
Hayır.
Fena Mahmut.
Bu bölümde arkadaşlar Enderman olarak beni kovalayacaklar. Ben de Endermite olarak kaçacağım. Biliyorsunuz Enderman ve Endermite birbirleri kavgalı. Ne kavgası var Gobo?
Kardeşler.
Anlat bakalım.
Ha pardon, kavgalılar.
Ama abi ikisi de Ender.
Abi bence kan davası var aralarında.
İkisi de işte kan davası olabilir ve ayrıca şöyle bir şey. Neden olduğunu Gobu ile Abdülbaki biliyor. Abdülbaki anlat bakalım.
Abi şimdi bu Endermite'lar eskiden böyle ikisi de soylu bir nesilden geliyorlar.
He.
Endermite'lar Enderman'lerin neslinden kız kaçırmışlar. Bunlar da aşiret ya Enderman'ler.
Allah Allah. He.
Evet. Bunlar da binmiş pasatlara bulmaya gidiyorlar işte. Öyle ama bunlar da her tarafa ışınlanıyor ya bu küçükler.
He, evet.
Bulamıyorlar. Çok sinirliler abi. Dikkat etmen lazım.
Asıl mevzu oymuş yani. Ben öyle biliyorum.
Abi bu olayda bir sıkıntı var.
Asıl mevzu bu abi. Ben biliyorum bunu.
Bu olayda bir sıkıntı var.
Bence asıl mevzu Ender Dragon'da başlıyor. Hadi eyvallah.
Aynı Ender Dragon'a başlıyor olay. Ender
O zaman
Ender Dragon
Dragon'un cevabı yok.
ortalık orta bulucuymuş.
orta bulucu, orta bulucu.
Bulamamış. Sen anlatmadın.
Bulamamış işte.
İşte orta
Hayır.
Endermite'ları bulamıyor.
açan olmamış ki, bulamamış işte.
Orta açan Endermite, ortayı tutan Enderman, ortayı kontrol eden de Ender Dragon.
Ha. <laughs>
Forvet kim? Forvet kim?
Ben.
Tamam, o zaman deyip şey yapıyoruz. Başlattık. Arkadaşlar şimdi Enderman'e bir dönüşün hele. Dur dur, dönüşmediniz.
Abi sana bir şey yapacaktık abi.
Hop nereye giden be adam?
Onu yapalım.
Ne? Ne yapacaksınız?
Abdülbaki anlatsın.
Ben yapmam.
Abdülbaki. Niye yapmıyorsun?
Belki ben yanmayacak.
<laughs> Hangisinin Abdülbaki olduğunu
Sen dedin.
Ha?
bilmiyorum.
Bu Abdülbaki.
Evet, ben ortadaki abi Abdullah.
Beyler sağ sol yapsanıza. Hanginizin hanginiz olduğunu bileyim. Tamam mı? Dönüşün dönüşün dönüşün. Böyle hani şey yapın. Sağ sola gidin, ben sizi bulmaya çalışayım. Tamam.
Bir dakika.
Ha tamam, şimdi durun.
Neyse.
Hanginizin hangisinin olduğunu bileceğim. Tamam mı? Çok zor ama. Gobu sensin.
Evet.
O zaman dur bakayım bir dakika. Tamam. Bu Chocolate Man, bu da şey. Neydi ismi la? Abdülbaki.
Ay abi git bol etsin abi ya.
Tamam şimdi dönüşelim.
Tamam
Kapat abi videoyu.
Dönüşelim.
şimdi normale dönüşün.
Dönüşelim.
Bir şey diyeyim mi?
Normale dönüşün.
Dönüşüyoruz. Dönüşüyoruz.
Allah belanı.
<laughs>
<laughs> Ne oldum ya?
Beni buldu bu arada.
<chuckles> Bir tek seni buldu zaten.
Ama bir şey diyeyim mi?
Evet, Gobabil
Ne bileyim.
Bir tek beni bulmuş.
bizi karıştırdı.
Şeyden ya, o maske kurtarmıyor onu. <laughs> Vallahi var ya. Dur bir de ben de dönüşeyim.
<chuckles>
Arkadaşlar benim 4 kalbim var. Bir blokluk alandan geçebiliyorum. 3 dakikam başladı. 3 dakika sonra beni öldürebilirsiniz. Haberiniz olsun.
Abi bu arada bizim 20 kalbimiz var.
Niye söyledim, moralimi bozdun?
Tek atacağız
Biz bir de zırh
Abi
abi sana.
çektik mi tamamdır.
ayıptır söylemesi, senin kaç kalbin var?
Sana ne?
2.
Ya bana az gibi geldi.
Samanye. Ne oldu abi ha?
Oo, bir dakika.
Ne oldu?
Çatal benden kaşık sen.
Çatal kaşık benden, senden, samanlar belediyeden.
Ya ilk ben dedim, ilk ben dedim.
Zamanlar belediyede çiftçiden değil mi ya o?
Abi sen Enderman'e ne zaman düştün ben görmedim.
Ben dönüştüm şu anda arkadaşlar çünkü bir bloktayım. Nasıl görmüyorsun?
Bir şey diyeceğim.
Görmemiz lazım abi.
Biz seni nasıl görüyoruz?
Normal gözünüzle.
Seni biz nasıl göreceğiz harbi ya?
<laughs> Yani gözünüzle göreceğiniz.
Gördüm evin orada, evin orada, evin orada gördüm, gördüm, evin orada.
Yapma yapma. Nasıl gördün abi?
Allah çarpsın gördüm.
Oo.
Tarlaya gidiyor şu anda.
Oha.
Crafting table'ın orada.
Fobu bir yüzleyeyim bakayım.
Peki arkadaşlar kaç dakikam kaldığını söyleyin bakalım. 2 dakikam kaldı, haberiniz olsun.
Evet.
2 dakikam kaldı. Benim hızlı gelişmem lazım.
Aa vallahi ben de gördüm. Evi kırıyor şu an.
Peki mesela arkadaşlar şeyi biliyor musunuz? Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz.
Niye abi?
Çoban hikayesini biliyor musunuz? Yalancı çoban.
Abi çoban olarak Milan'ı biliyorum ama onu bilmiyorum.
Yo. Ne oldu abi?
Beyler bir dakika daha, bir dakika daha sizden izin istiyorum.
Hayır, hayır, hayır,
Rica etsem.
Hayır, hayır, hayır,
hayır.
Yo.
3
Hayır, hayır,
hayır, hayır, hayır,
kişisiniz.
hayır.
hayır, hayır.
Tek kelimeyle anlatsam.
3 kişi 3 dakika işte yeter. Hadi bay bay.
Tamam, kaç dakikam kaldığını söyleyin bir.
Aynen.
Merak ettim. Allah belanızı.
1 dakika kaldı.
Bir
1 dakika kaldı.
Bir
dakika kaldı.
Tamam, 59'dan geriye doğru sayın o zaman hocam.
dakika, bir dakika kaldı.
50, 60.
Ne 50'si?
40.
Ya öyle değil, onar onar mı sayıyorsunuz?
Evet, hiçbir şey bilmiyor.
30.
<laughs> Birden geriye doğru sayın işte.
<laughs>
Birden 0 bitti.
Hayır, birer birer sayın.
Birden geriye <chuckles> Tamam abi.
<laughs> Allah Allah.
Birden geri sayıyoruz, tamam bitti işte.
Nasıl arkadaşlar, lütfen rica ediyorum. Bak 3 kişisiniz, bana birazcık.
Abi senin matematiğin herhalde çok kötü.
Evet, Emine çekmişim.
Abi 3 kişiyiz ama. Sen de şimdi küçüksün ya.
E bitti, süre bitti. Süre bitti.
Ne süresi?
Süre bitti.
Ne süresi?
Süre bitti.
Ben anlayamadım
Bitti
Evet süre bitti. Biz
da.
bitti.
başlıyoruz.
Bitti.
Başladık, süre bitti.
Başla. Allah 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 Allah. Abi bize yemek vermedin.
Yemek yapın istiyorsanız zaman tanıyabilirim size.
Hayır, yemek ver.
Tamam abi yapıyorum. Yemek ver.
Yo.
Hakkımız.
La
<laughs> Yemek.
Hakkımız.
başladık mı? Beni niye almadınız? Ben orada build yapıyorum ya.
Allah belanızı.
Ya.
Ya <chuckles>
Beyler <laughs> bir şey diyeceğim. Öyle bir şey oldu ki şu an bak ağlamak istiyorum. Tekne yaptım kaçmak için. <laughs> Tekne suyun altına düştü.
Abi bu arada bebek sesi yapabiliyorum doğal. Ama şu an uyuyor.
Yapsana be. He,
Uyuyor abi.
Sen içindeki bebek mi uyuyor?
doğal mı?
Evet, üçüncü bebek uyuyor.
Hayda. Ah!
Bebeği de mi yedin lan?
Balım ne haber?
Evet.
Abi lütfen beni öldürme.
Balım ne haber?
Hadi gel lan öldür. Ne oldu?
Başladık mı?
Ne oldu?
E sen ölürsün ki orada.
Saldırın.
Ölmem ki.
Nasıl ölmezsin?
Ölmem. <laughs> Ne oldu?
Nasıl ölmüyor ya?
<laughs> Hadi beni öldürün lan. Öldürün lan beni.
Ya bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Ya sen Ahmet abinin arkasında mısın?
Ölüyorum beyler.
Hayır.
Arkadaşlar crafting table lazım, çok acil.
<laughs> Beyler ölüyorum. Allah
Geleyim.
Benim yanımda.
belamı versin, ölüyorum.
Köydeyim.
Ha gördüm.
Köydeyim. Köyde var.
Beni gördün mü?
Gördüm gördüm.
Köy.
Köyde olan sen misin abi evi kıran?
Çok acil. Hayır hayır hayır, köyde değilim. Biraz
Ya.
Mira o benim.
sola doğru gel.
Mira o benim.
Orada bir maden girişi var.
Tamam beyler, bir şey diyeceğim.
Tamam.
İki tarafta uygun görürse ben şey rica etmek istiyorum sizden.
Edemezsin.
Evet.
Yok yok, gerçekten çok önemli arkadaşlar.
Edemem abi. Evet abi.
Siz hayatımda gördüğüm en noob insanlarsınız.
Evet abi.
Hadi bay bay.
Tamam kazma yap. Heh.
Beyler bir sıkıntımız var.
Abi benim gözüme bak da ben bir sinirleneyim.
Al abi.
Ben
Böyle.
Bu crafting table burada kalsın.
tekneye binince ölüyorum.
Crafting table al al al. Crafting table al, gel gel gel.
Ben tekneye binince ölüyorum.
Bir saniye abi.
Nasıl ya?
O ekmek.
Vallahi tekneye binince ölüyorum hocam.
Bu arada şu kumun oradaki kim?
Tamam.
Ben beni öldürme, beni öldürme ne olur, geldin yanıma biliyorsun.
Onun yanına gidiyorum. Şu önündeki kum abim benim.
Madendeyim ben.
Ben gidiyorum hocam.
Tamam.
Dur arkana geleyim ya. Bir dur beni bekle.
Çok şey, crafting table'ı versene.
Aa, peki arkadaşlar bir şey rica etsem
Crafting table'ı ver.
Abi dur.
zor.
Koydum abi buraya.
Abi bu arada benim gözüme bakarsan zortluyorum.
<chuckles>
Haberin olsun.
<laughs> Tekne işe yaramadı arkadaşlar.
Gözüme bakma.
Taktik değiştiriyoruz.
Oğlum şey lazım, tahta lazım, tahta.
Abi ay ya kasap.
Abi kas o kadar da.
<chuckles> Baksana biz neredeyiz.
Puşla beni, puşla puşla.
Push push push.
Puş puş puş.
Oh my gosh man.
Bak burada, bak burada balkabağı var.
Oh my gosh man.
Abi.
Yakındayız. Yakındayız, yakındayız bak.
Oh my gosh man.
Ya sen ne anlatıyorsun? Sen ne anlatıyorsun? Arkama bindin kulağımı yiyorsun.
Dur dur bekle bekle.
Kullanamıyorum.
Arkadaşlar peki bir şey desem zor.
Evet.
Abi bak gözüme bak.
Kaç yaşında adam?
Gözüme bak.
Kaç yaşında adam?
<laughs>
Yaptığı espriye bak.
Bak.
<chuckles>
Gözüme bir bak abi, bir zort diyeceğim. Koku tüm dünyaya saracak.
Gözü, gözüme baktığın
Bir şey diyebilir miyim? Bana 20 manat borç verebilirsen.
Bak.
<laughs> Ya beni bir sal be adam.
Ama bir şey diyeyim mi? Azerbaycan diliyle konuşur musun lütfen? Yani Azerice
O bir
Önceki videoda
konuşabilir misin?
kez olur.
konuştu.
O bir kez olur.
Hayır, rica etsem, çünkü niye biliyor musun?
Gel. Gel.
Çok sevmiş arkadaşlar. Birkaç defa, birkaç
Allah o ne, arı mı?
Ne oldu lan?
defa, birkaç defa diyebilir misin acaba rica etsek senden kardeşim? Ha?
Ne diyebilir miyim?
Mesela konuş benden normal bir şekilde. Selamun aleyküm.
Yok.
20 mat borç verebilirsen.
Abi bak şimdi.
Abi gördünüz beni abi. Abi!
<laughs> Ya Yusuf ne yapıyorsun?
Abi abi! Allah belanı.
Şimdi
Ahmet abi gördüm.
Bırak lan peşimi.
lan nasıl öldün ya?
Aa!
Aa, aa.
Bitti. Video bitti.
<laughs>
Hocam tek yedim, hayırdır?
3 tur yapalım o zaman.
Hayır, hayırdır abi?
3 tur. 3 tur yapalım o zaman ya.
Ne yaptın lan?
Gel gel.
Şey diyebilir miyim? Beyler gerçekten TP'yi çok kullandığını düşünüyorum.
Abi kupasımız gitti. Yo bir kere kullandım.
Hayır. Hiç TP atmadı.
Harbi mi? O zaman bu Endermite'ler demek ki haksızmış arkadaşlar.
Evet.
Kan davasında.
Endermite'lar evet.
Törede bu gerçekten şeymiş.
Öyle namus.
He, törede arkadaşlar biliyorsunuz haksız taraf şeymiş. Selamünaleyküm abi. Bir baksana.
Abi bu arada bizde Menant pusulası gitti.
Şş, abi bir halledelim be, olur mu? Bizim olay ne oldu, gelsene lan.
3 tur. Bak bana bir daha vurursan.
Gelsene hadi.
Bana bir daha vurursan.
Hadi gel, hadi gel.
Ahmet abi!
Gelsene, gel gel. Ne oldu korkak? Kaç vuruyorum ben sana?
Bir.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Hadi gel, hadi. Ne oldu? Rekt. Oo, dokunamıyor. Dokunamıyor. <laughs> Dokunamıyor hocam. Dokunamıyor. Ne oldu? He? Hadi gelsene. Hop, bir anda kaçtım, arkandayım. Hadi gel. Hop, ne oldu? Arkadaşlar benim vurmam gerekiyormuş. Ben niye böyle korkak oynadım ki?
Oyun başladı mı şu an?
Yo.
Abi şu an bizim Menant kusurumuz da yok. Başlamadık.
Zaten biz şimdi burada birbirimizi yumrukluyoruz.
Öldürdün ya.
Öldürdüm ya.
<laughs> Başlayacağız. İkinci parttan devam edeceğiz arkadaşlar. Çünkü talihsiz bir olay yaşandı. Maalesef ki.
Tektin abi, çok kolaydım bu arada.
Tek gidin abi, çok kolaydı. Hemen geldin kilo oynadı ya. Hop kaçtım.
Tabii.
Ne oldu?
Elo Dog seni.
Hayda. Arkadaşlar bunlar dedi ki seni bir kere daha yenebiliriz. Ben dedim ki yeter artık, öldürmeyin. Zevk alıyorlarmış. Ben birazcık böyle eşya aldım. İzin verdiler. Allah razı olsun abi. Sağ olun. Büyüksünüz.
Kasıldın abi, kasıldın.
Ne demek abisi?
Ne demek?
Büyüksünüz abi. Abisi mi? Kim dedi onu?
Yalan söylüyor bu arada. Tekrar başlayalım dedik.
Hangisi dedi?
Eşya almadan başlamam dedi.
Ah dur, öldürme öldürme. Öleceğim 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 öleceğim.
Oo, o kadar güçsüz müsün?
Evet lan, yarım kalbim kaldı. Neyse tamam arkadaşlar, selametle ben birazcık kaçayım o zaman.
Ya kardeşim yemek versenize.
Yok ki.
Peki ne zaman başlayacaksınız? Kaç dakika, ona göre birazcık heyecan yapayım kendime.
Abi bence bir.
Bir.
Allah sizi ne kadar insafsızsınız ya.
Yok. 30 30 30 1,5 1 tam 1 1 1,5 1,5.
Tamam, bir buçuk.
Tamam hadi iki hadi hadi iki hadi.
Bir buçuk Adana'dan yola çıkarak arkadaşlarımız bana birazcık şey yaptı.
Abi 11 dakikaya indirdik lan.
Kenya'ya değil abi, Konya'ya.
Konya'ya mı?
<laughs> Ulan ne kadar komik espri.
Konya benim memleketim ulan.
Ne olur. No. Ha, sen Konyalı mısın?
Değil misin?
Evet.
Konya'nın neyi meşhur mesela?
Etli
Fasulye.
Etli ekmek.
ekmek.
Etli ekmek lahmacun mu oluyor mesela?
Bak maske kavga ederiz.
Hayda.
Harbi kavga ederiz burada.
Şimdi lahmacun diyorsan ben lahmacun severim.
Öyle deme. Lahmacun değil. Lahmacunun çok farklı bir çeşidi.
Bir de bir şey diyeceğim. Gece görüşü alalım mı?
Hayır. Bize de
Alalım.
Ben körüm o zaman, göremiyorum hiçbir şey.
vereceksin o zaman. O zaman bize de ver.
Arkadaşlar nasıl izleyecek videoyu?
Alalım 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 alalım
Bize de verecek
O zaman hareket
alalım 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 alalım.
mi?
etmeyin, hareket etmeyin, hareket etmeyin.
Etmiyorum.
Gelelim artık değil mi biz? Yani 3 dakika doldu.
Ne?
Haha, gelin gelin.
Biz geliyoruz.
Başla başla. Allah Allah Allah
Ama
Tamam, başlayın arkadaşlar.
Allah Allah.
slowless verdin abi.
Ben size bir slowless mı? Nasıl ya?
Yok abi.
Bak işte bak, şu an benim moralim.
Seni bir yavaşlatayım dedim mi?
Lan ne oluyor?
Senin şu an mentalin çöktü.
Bu
Ben hiçbir şey
<laughs>
arada abi 1.18'e vardın geldi mi?
göremiyorum ki. Varırsa gelip.
Varamadı.
Allah'ım.
Şimdi abi bak ben bu espriyi...
Allah'ım esprilere bak.
Espriye bak, hepsini gördünüz mü? Çok komik. Varırsa gelir yani. Arkadaşlar bu arada ben sizden habersiz bir stek demir aldım da. Sıkıntı <laughs> sıkıntı olur mu?
Yok ya.
Yok abi ne oldu?
Yok ne olacak ya, tek atacağız
Sen al yani.
Peki arkadaşlar ben editte beni hiç öldürmemiş gibi yapıp <laughs> ben bu videoyu atmaz mıyım?
artık. Abi ben adresini bulup yanına gelirim.
Ne yapmaz mısın?
<laughs>
Vallahi Goba abi de gelir yani Konya'dan.
Yapmaz mıyım?
Öyle bir şey yaparsan daha da manhunt'a gelmeyiz.
<laughs>
Ya.
Arkadaşlar ben elmas bulana kadar bir şeyler yapmaya çalışın yani.
Ama madenden çıkmazsan bulursun.
Lan biri burada.
Yo.
Aa vallahi burada.
Yo.
Aa hayır. <laughs> Ölmem ki.
Ha Miran kesebilir bence seni. Bu arada biz ölünce yarım puan veriyor.
Allah. Lan niye geldin? Zıpla zıpla zıpla. La ölüyoruz.
Allah sizi kahretmesin, geliyorlar.
Maymun.
Geliyorlar. Ya fırınımı verin be. <laughs> Ağlayacağım ya, yeter.
<laughs> Yeter ya.
Niye fırınımı aldınız lan?
Kazması var mı birinin? Allah aşkına şuraya kırsın.
Var var bende var ama ben yanınızda yokum.
Bak çok güzel bir şey yapacağım şimdi.
Beyler bir şey diyeceğim.
Kır.
Allah aşkına ya. Benim Allah'ım öleceğim inşallah.
Burada madende misiniz?
Lan Yusuf niye AFK kalıyorsun?
Ne AFK'sı?
Ben AFK benim ben.
Bu kim yanımda? Sen misin abi? Abi biz
Evet
Madende
Ben size kaç
yavrum benim.
misiniz?
kaç vurdum? Ben size kaç kaç vurdum?
Dur yavrum. Daha güzel bir şey yapacağım. Sakin olsana gel.
Ben size kaç kaç
Pardon abi.
Çık oradan geri gel.
vurdum gençler?
Onu kır geri gel. Az vurdun çok az.
Nasıl ya? Kaç kalbiniz gitti?
Abi bir açıklama istiyorum. Madende misiniz?
Abi hiç gitmedi. Evet.
Bunu tek kelimeyle açıklasam. O benim her... <laughs> Yine espriler.
Ay pardon pardon.
<laughs> Beyler bir şey diyeceğim.
Dur sakin ol.
Ben birazcık korkuyorum şu anda.
Şurayı kır. Aa,
İki tane şey versene abi oradan.
Aa bir dakika.
crafting table var değil mi? Dur, hallettim hallettim.
Hayır hayır. Siz kesinlikle eğer onu yaparsanız ben ağlarım. Suyla
Neyi lan?
Neyi yaparsın?
şey yapmak yok. Gelmek yok.
Olmadı bu arada.
Ha.
Neyle?
Şuraya gelemeyiz.
Şöyle gelemeyiz, biz ölüyoruz.
Denendi abi.
Ha denediniz mi? İnşallah ölürsünüz tabii ki. Ben 11'deyim. İnşallah elmas bulurum. Bunu da kazanmış
Ölmemizi istiyor be.
Abi niye beddua ettin bize?
sayarım. Nasıl yani? Ama hayır hayır.
Gerçekte ettiysen hiç gelmeyelim.
Ya gerçekte estağfirullah kardeşim. Ben senin ölmeni ister miyim?
Ay
İnşallah uzun
Bana...
ben yine mi sana?
ömürler verir Allah sana yani. Aa geliyorsunuz mu?
Enayi misin Miran? Bana niye vurup duruyorsun?
Şşş, kavga etmeyin be pislikler.
Seni hiç alakadar etmez abi benim enayim.
Oo ne dedi?
Lava düştüm! Lava düştüm!
Öldü mü?
Ah!
Öl ne olur. İnşallah ölürsün. Şey diyebilir miyiz?
Öldü abi.
Zor. <laughs> Ama çok komikti.
Burada Ahmet'ten var, sesini duyuyorum. Sesini duyuyorum.
Nasıl ya? Değil misin?
Bizden biri ölüyor ama.
Blok kazıyor birisi.
Ben kazıyorum.
İnşallah ben değilimdir. Tamam hadi bakalım. Elmas bulursam kazanmış sayıyor muyuz?
Hayır.
Evet sayıyoruz.
Hayır.
Dragon keseceksin abi.
Abi bizim <laughs> Ender Dragon keseceğiz.
Ne? Ender Dragon mu keseceğim?
Daha karpuz kesecektik abi.
Tabii 4 canla ben Ender Dragon kesmeye gidebilirim. Olur olur, hiç sıkıntı değil. Zaten.
Abi yatak taktiğini kullan.
He yatak taktiği.
Abi Endermite'ların gururusun sen.
Zaten 2 kalp vuruyor. 4 kalp vuruyor neredeyse.
Onunla...
Yanlış.
<gasps> Oy
Abi
Allah beyler.
Öldü mü?
3000 IQ'yum ben ya.
Aklım çıktı aklım.
Benim çok...
sen şimdi Ender şeyinden değil misin?
Abi dur.
Ne?
Nesinden. Kesmen lazım.
Dostoyevski mi?
<laughs> Ne diyorum?
Dostoyevski ne alaka?
Ne diyorsunuz abi?
Ben anlamadım. Bir şeylerden falan bahsediyor arkadaş.
Enderman nesinden değil misin abi sen?
Arkadaş kafayı yemiş.
Bu arada ben çok açtım arayı.
Bir şey diyeceğim.
Siz beni hayatta öldüremezsiniz. Eziksiniz. Harbi, harbi diyorum yani.
Buldum bu arada abi. Ses geliyor lav setleri.
Dur bir dakika, şu particle'ları kapatayım. Ağzıma ağzıma geliyor ya. Heh, tamam. He, ne oldu?
Neye geliyor abi ağzına?
<laughs> Particle geliyor.
Abi ölüyorum. Abi kır şunu. Abi kır şunu.
İnşallah ölürsün. İnşallah ölürsün.
Abi kır şunu.
İnşallah ölürsün.
Burada Enderman sesini duyuyorum.
İnşallah ölürsün.
Siz misiniz bu?
Oha bir can.
Bir can. Bir denesene, bir can mıymış acaba? Denesene.
Harbi bir canım ama.
Dene dene dene. Yalan söylüyordu.
Hayır ya deneme deneme.
Ya dene dene dene, yalan söylüyordur. Yalan
Ya
Hayır.
söylüyordur.
manipülasyon yemeyin. Bunlar manipülasyon.
Acilen şey lazım Miran.
Hadi yavrum, hadi yavrum.
Yemek lazım. Al fırın.
Hiç mi yok?
Bende var, bende var.
<laughs> Arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
Ama benim.
Ağlayacaksınız.
Yemek lazım.
<laughs> Niye yemek vereyim kardeşim?
Yemek. Abi yemek vermen lazım bize.
Sizi bulurum, sizi bulacağım, sizi bulacağım.
Yemek lazım. Çok acil.
Ne yapayım?
Sesime doğru gelin.
Arkadaşlarından al. Allah'ım inşallah burada
Abi ses.
Ne yapayım, Yusuf lafı da koydu, ben gidiyorum ben.
bulabilirim.
Abi sesime doğru gelin.
Ne yapayım ben?
Şeyin var mı?
Neyim?
Ne?
Burada birisi var. Enderman zıplıyor.
Şeyin.
Ah yemek yedi. Sen de
Ah!
Ben.
Ben yedim
yemek yedin benim.
Ne?
ben.
Ne
Ben de yedim.
Tamam.
yemek mi yedi? Yemek mi yedi? Ben de yedim.
Tam geliyorum. Bak blok koydu.
Ah!
Tahta koydu.
Ah!
Ha buldum ben bunu. Buldum.
Aha bulduk bulduk bulduk.
Beni bulsanız.
Biz
Kaçış yolunu hemen bir şey
Abi
yakalayamayız ki.
yapalım.
RP bu arada, bu RP.
Yakalarız ya, değil mi?
Ah ah ah! Bir dakika. Blok kırdı biri. Blok kırdı. Blok kırdı. Geliyor.
Abi bana şey lazım.
Ne?
Crafting table.
Bana da
Var arkada.
Dayı gel.
lazım. Peki arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yemek lazım, yemek yemek.
Neredeyim?
Al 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 al.
Neredeyim? Ha tamam.
Al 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 al.
Arkadaşlar sizden bir şey rica edebilir miyim?
Al al al.
Ya.
Bana da.
Birazcık odun verebilir misiniz?
Al al.
Game mode geçmeme izin veriyor musunuz?
Hayır.
Hayır. Bizde
Yo.
Böyle diyeceğinizi
Bize
de yok.
bildiğim için.
de vereceksin, bize de vereceksin.
Bizde de yok. Bizde de yok.
Tamam, anlaşmalı olarak şu an herkese verebiliriz istiyorsanız.
Bize de yok, bizde de yok.
Yemek ve odun vereceksen bize olur.
Hayır, sadece odun.
Abi biz senden şimdi
Hayır,
Yemek ve odun.
üstünüz. Bize iki tane şey vermem.
sadece Miran olmalı.
Ha burada.
Ne?
Buldun mu?
Allah'ım.
Allah'ım.
Çok yakın, çok yakın, çok yakın, çok yakın.
Evet çok yakın, çok yakın. Abi yakının
Kurtuldum derken.
Böyle gitmiş böyle gitmiş.
ismi ne?
So close, so close. I'm so close.
So close, so close bro.
Demirleri aldınız değil mi Miran?
Hayır.
Aldım ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Peki arkadaşlar Emin niye yok? Haberiniz var mı?
Abi Emin abi hastalığı tutmuş.
Abi.
Geçmiş olsun diyelim.
Bir geçmiş olsun alabiliriz arkadaşlar.
Emin şimdi Endermite'ları sevdiği için aslında.
He, o yüzden.
Bu davada onları destek.
Miran üstü kırıyorum, Miran üstü kırıyorum.
Tamam.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Ben çok eğleniyorum. Şu an ben burada bekliyorum. Telefonumdan istediğim gibi Instagram'da takılırım.
Telefonun başında.
Taşında.
Çaresiz bekliyorum. Beni öldürene elmas.
Bu arada ben seni su alsam tamam mı?
Ne?
Seni boğsam, su kovası yapıp seni boğsam ne dersin?
Boğamazsın ki.
Boğarsam ne vereceksin?
Hadi boğsana.
Yiyorsa bu.
Tamam çok basit.
Hadi. Arkadaşlar bu ne şanssızlıktır ya.
Abi hiç kendimi bu kadar uzun hissetmemiştim.
Abi Yusuf.
<laughs> Abi Yusuf. Bu sefer de sana üzüldüm kardeşim.
Abi bak pusula şöyle gidiyor.
Bugün de senin için yakıyoruz.
Bak böyle gitmemiz lazım bizim. Yanlış gidiyoruz.
Oğlum yan yan gidiyoruz işte. Ay pardon.
Oo, drift atmak falan yasak.
Bak böyle.
Yan yan virajda koptu kayışlar abi.
Oydo sen fenasal konuşuyorsun hocam yani. Peki arkadaşlar beni bir kere daha rahat bıraksanız.
Yani.
Tövbe.
Abi başka isteyin.
Abi yani başka isteyin.
Oh.
64 stack şey istiyorum.
Pardon pardon.
Diamond istiyorum.
Aha.
Ama
Aa buradan gitmiş. Buradan gitmiş.
Aa, lavlı yere mi geldiniz?
Yok be, o az oldu. Netherite al da. Hayır.
Hayır.
Ha hayır. Ama
Tamam o zaman.
Miran yanlış yapıyor Miran.
biz bir
Az önceki taklit daha hızlı oluyor.
Tamam.
az önce taktik ne abi?
Niye üst perdeden konuştun?
Ben altı kırıyorum.
Yusuf sensin değil mi?
Evet.
Sen hangisisin abi bilmiyorum ki.
Bu kardeş niye konuşuyor?
Bu arkadaş niye konuşuyor?
Ben sağdayım.
Tamam ben de arkamda.
Hadi hadi bak, eğer bunu yaparsam sizi öldürdüm bu arada. Kaçmama gerek kalmayacak. <gasps> İndirmenin gözünün içine baktım. Kimdi o?
Ay ama hiç Yusuf sen
Ay ay.
Beyler GGS.
gelmiyor ki şey olmaz.
Ne diyeceğiz? Yok öyle bir
Ne
Bitti,
şey.
diyeceğiz?
kazandım.
Sıcak şey. Hayır, sıcak şey aldın.
Sıcak şey, sıcak şey.
Tamam işte lav bulana kadar değil miydi?
Hayır.
Hayır, elmas.
Ya lütfen lav bulana kadar oldu.
Hayır.
Pardon pardon. Ben yandan kazıyorum.
Wow wow nereden?
Bak abi lav sesi var. Yakındayız, yakındayız.
Miran.
Neredeyim yine ben.
Ben altı kazayım.
<laughs>
Bak. Aa dur dur dur.
Bulduk, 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 bulduk.
Allah.
Telefonun başında çaresiz bekliyorum diyorum ama dalmayacak biliyorum.
Şuraya kırdım abi, geçin diye.
Ya biz koskoca Enderman aşireti. Sen ne bizi imzalama şeyini yapmayız yani.
Biz aşiretiz.
Sen bize biat etsen
Ney?
Öldü.
abi.
Öldü.
Öldü.
Ya,
GG.
Nasıl öldün yani?
ya beyler beyler.
GG ez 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 ez.
Kazandık.
<laughs> Ya anlayacağım ya.
Kolaysın abi, kolay.
Ya kendimi yanlışlıkla nasıl yakabilirim?
Bak.
Bir düşünebilir miyiz?
Senin yanına gelmemize bile gerek yok.
Bir düşünebilir miyiz arkadaşlar?
Miran ölüyor bu arada.
Lütfen ya, ben buraya kadar izleyenler noob maske yazabilir mi yoruma? Lütfen, bu şanssızlık yani.
Abi zaten şanssız değil, noobsun.
Yapacak bir şey yok. Ya ben çok güzel şeyler yapacaktım.
Bir şeyim de yok.
Kolaydı bu arada, kolaydı.
Böyle zayıf bir canlıyı
Bayağı kolaydı hem de.
Abi
neden Enderman öldürmek istiyorsun? Zaten öldürebiliyorsun. Niye öldürüyorsun? Yazık günah.
bu arada istiyorsan bir part atabiliriz yani. Daha çok ölmek için.
Ya git be. Sus.
<laughs> Tamam abi hadi.
Tamam hadi gel bir daha. <laughs> Ya gel. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Yapacak bir şey yok. Her zaman kazanılmıyor.
İsim de yok.
Üstünlük bendeydi. Odun şeyini ayarlayamadık. Yoksa su kovası da alacaktım. Kendimi söndürebilirdim. Kendime su kovası da yapabilirdim.
Ama boğulurdum.
Niye yapmadım bilmiyorum. Ayrıca arkadaşlar kendimi neden yaktığımı da bilmiyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz.
Noobsun abi.
Kendinize iyi bakın. Yoruma noob çaklatmayan yazarsanız çok seviniriz.
Hayır.
Hoşçakalın <laughs> ve de bay bay diyorum. Creeper'a da ölüyorum arkadaşlar. Patla hadi kardeşim, bir de sen öldür. Allah belanı.
<laughs>